Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sıkça sorulan ve gerçekten de kafa karıştıran bir konu: geçerlilik ve güvenilirlik. Videoya geçmeden önce abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın, olur mu? Şimdi iyi bir test ya da anketin sırrı nedir hiç düşündünüz mü? İşte bugün bu iki kavramın, yani güvenilirlik ve geçerliliğin ne anlama geldiğini ve neden bu kadar önemli olduklarını çok basit bir benzetme üzerinden inceleyeceğiz. Peki, hadi o zaman hemen konuya dalalım. Şöyle bir hayal edin. Elinizde dart okları var ve dart oynuyorsunuz. Şimdi bütün okları hep aynı noktaya atmanızla hedefi tam on ikiden vurmanız arasında nasıl bir fark var? İşte bu basit soru bugünkü konumuzun tam da kalbinde yatıyor. Ve evet, bu basit dart tahtası benzetmesi var ya, işte bu bir ölçüm aracının o en önemli iki özelliğini anlamamız için bizim rehberimiz olacak. Şimdi bu görsele bir bakın. Bence konuyu o kadar güzel özetliyor ki, iki temel fikrimizi birbirinden ayırıyor. Yani atışlarımızın hem tutarlı hem de isabetli olması lazım. Dikkat ederseniz bazı atışlar bir araya toplanmış, yani tutarlı ama hedeften çok uzakta. Bazıları ise hedefin etrafında ama darmadağınık. Gelin şimdi bu farkların ne anlama geldiğine daha yakından bakalım. İlk olarak güvenilirlikle başlayalım. Yani o dart atışlarımızın ne kadar tutarlı, ne kadar istikrarlı olduğu meselesiyle. Güvenilirliği anlamanın en güzel yolu şu bence, evdeki o bozuk banyo tartısını düşünün. Hani üzerine her çıktığınızda sizi olduğunuzdan beş kilo fazla gösteriyor ya, her gün. Ölçüm aslında son derece tutarlı değil mi? Ama işte tutarlı bir şekilde yanlış. Yani işin özü şu, güvenilirlik bir ölçümün kararlı ve tutarlı olması demek. Eğer aynı şeyi aynı şartlar altında tekrar tekrar ölçerseniz, her seferinde birbirine çok yakın, hatta neredeyse aynı sonucu almanız gerekir. Tabii araştırmacılar güvenilirliği kontrol etmek için birkaç farklı yöntem kullanıyor. Ama özellikle anketler ve testler söz konusu olduğunda en sık karşımıza çıkanı iç tutarlılıktır. Peki bu iç tutarlılık ne demek? Çok basitçe bir anketteki bütün soruların aslında aynı şeyi ölçmeye çalışıp çalışmadığına bakmak demek. Hepsi aynı gemide mi, aynı yöne kürek çekiyorlar mı? İşte bunu ölçmek için kullanılan çok popüler bir istatistik var: Cronbach Alpha. Ve işte burada işler biraz daha somutlaşıyor. Çoğu bilimsel alanda eğer bu Cronbach Alpha değeri sıfır nokta yetmiş ya da üzerindeyse o teste güvenilir diyebiliyoruz. Bu araştırmacıların adeta aradığı sihirli bir rakam gibidir. Tamam, ölçümümüz tutarlı, yani güvenilir. Harika. Ama ya doğru değilse? İşte bu soru bizi ikinci ve bence çok daha kritik olan kavramımıza getiriyor: Geçerlilik.
Geçerlilik, belki de en temel, en can alıcı sorunun cevabıdır. Biz gerçekten ölçmek istediğimiz şeyi mi ölçüyoruz? Bütün mesele bu. Yani doğruluk ve hedefi tam on ikiden vurmak. Aynen güvenilirlikte olduğu gibi geçerliliğin de farklı türleri var. Mesela şöyle düşünün, kapsam geçerliliği yüksek bir matematik final sınavı sadece son konudan soru sormaz, değil mi? Dönem boyunca işlenen bütün konuları kapsaması gerekir. İşte bu kapsam geçerliliğidir. Evet, şimdi geldik en kritik noktaya. Bu iki fikri birleştirelim. Genelde en çok kafa karışıklığı burada yaşanıyor ama inanın bana aralarındaki ilişki aslında son derece mantıklı. Hadi o dart tahtası örneğimize geri dönelim. Düşünün ki çok istikrarlı, çok güvenilir bir oyuncusunuz. Her atışınız tahtanın sol üst köşesindeki aynı noktaya gidiyor. Harika bir tutarlılık. Ama o nokta hedefin merkezi değilse, yani bullseye değilse, bu kadar güvenilir atış yapmanız oyunu kazanmanız için geçerli bir strateji olur mu? Olmaz. Ve işte bu bölümden aklımızda kalması gereken en temel kural bu. Güvenilirlik, geçerlilik için gereklidir ama tek başına yeterli değildir. Yani bir test güvenilir değilse zaten geçerli olamaz, bu imkansız. Ama sırf güvenilir diye de hemen tamam bu test geçerlidir diyemeyiz. Bunu daha da netleştirelim. Dil becerisini mezura ile ölçmeye çalıştığınızı düşünün. Mezura ile birini ölçtüğünüzde her seferinde aynı boy sonucunu alırsınız, değil mi? Yani ölçümünüz yüzde yüz güvenilir. Ama bu ölçüm o kişinin dil becerisi hakkında bize bir şey söyler mi? Asla. İşte bu tamamen geçersiz bir ölçümdür. Peki bütün bunlar benim için neden önemli diye soruyor olabilirsiniz. Şundan önemli. Okuldaki notlarımızdan tutun da aldığımız tıbbi teşhislere, hatta şirketlerin işe alım kararlarına kadar hayatımızın her alanında bu iyi ölçümlere bel bağlıyoruz. Gerçekten iyi bir ölçüm aracı geliştirmek öyle kolay bir iş değil. Ciddi, titiz bir süreç. Önce neyi ölçeceğini net bir şekilde tanımlaman lazım. Sonra uzmanlara danışıp bu sorular doğru mu diye sorman, ardından küçük bir grupla pilot test yapıp o bahsettiğimiz Cronbach alfasına bakman ve en sonunda da faktör analizi gibi daha karmaşık istatistiklerle gerçekten doğru yapıyı mı ölçüyorum diye kontrol etmen gerekiyor. İşte bu yüzden bir dahaki sefere bir yerde bir anket sonucu, bir araştırma verisi gördüğünüzde kendinize şu iki soruyu sorun. Bu ölçüm için kullanılan araç güvenilir miydi ve daha da önemlisi geçerli miydi? Bu farkı bilmek size verileri sorgulama ve daha bilinçli kararlar alma gücü verir. Özetle, bir ölçümün sadece tutarlı olması yetmiyor, aynı zamanda doğru olması, yani hedefi vurması gerekiyor. Artık bir dahaki sefere yeni bir araştırma ortaya koydu ki diye başlayan bir haber gördüğünüzde aklınıza şu soru gelsin. Acaba bu çalışma sadece istikrarlı bir şekilde aynı noktaya ok atan bir dart oyuncusu gibi mi, yoksa gerçekten hedefi tam on ikiden vurmayı başarmış mı?